Merhaba. Onca aşamadan sonra kırmızı gelincikli bandanamın son aşamasına geldim. Ucuna şöyle ön tarafına güzel antika bir zikzak oya, boncuklu zikzak oya diyorlar bunun ismini. Bunu geçiyorum. Çok da yakıştı bu. Şöyle son iğnesini de yapayım. Evet, kırmızı gelincikli bandanamız hazır arkadaşlar. Taliplerini bekliyoruz. Arkası lastikli. Pamuklu antika yemeni üzerine çalıştım. İğne oyası gelincikler, boncuk oyaları. Yazın saçlarınız için çok şık bir aksesuar. Kırmızı hazır arkadaşlar. Bakalım kime gidecek. Şimdi sırada begonvilli bir turkuaz renkte bandanam var. Bunun da kenarlarını tığla geçtim. Astarlamasını yaptım. Sadece lastiği takılacak. Ve belki buna da şöyle bir güzel bir oya geçerim. <clears throat> Bu da kahverengi dedim ama kahve tonlarında ama sanki haki renk gibi değişik bir renk zemini. Antika pamuklu yemeni yine. Çok güzel bir begonvil koydum. Pullarla ışıltı verdim. Çok hoş olacak bu. Yine turkuaz bir bandana ve bir de kol üstüne, yani pazı bölgesine güzel şık bir bilezik diyelim. Kol bandı olacak. Bileklik gibi değil arkadaşlar. Dirsek üzerinde. Yine begonville ve antik oyalarla çalıştım. Kolunu rahatsız etmez. Arkası astarlı, temiz. Bu şekilde arkadaşlarım. Hoşça kalın.